Merhaba, bu videomuzda Logitech G dokuz yüz Chaos Spectrum kablosuz mouse tanıtıyoruz. Kablosuz mouse deyince haklı olarak teknolojiyi çok yakından takip edenler ve oyun severler birazcık tereddütlü yaklaşıyorlar kablosuz mouse'a karşı. Ee, daha doğrusu profesyonel anlamda oyun oynayanlar ya da turnuvalara katılan e, ileri düzeydeki oyun severler ve oyuncular kablosuz mouse'lara birazcık temkinli yaklaşabiliyorlar. E, haklılar bu konuda, bu temkinli yaklaşma konusunda. Çünkü başlarına gelen ve deneyimlediğimiz birçok e, problem ve sıkıntı e, direkt olarak oyun içerisinde karakterimizi kontrol etmek için kullandığımız bir aracın bize doğru hizmet etmemesinden ya da belli başlı hatalar yapmasından kaynaklı olarak e, can, sık-, can sıkabilecek noktalara gelebiliyor. E, burada ama G dokuz yüz bu sorunu, kablosuz mouse'lar üzerindeki o ön yargıyı tamamen kıracak ve kaldıracak bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi, e, öncelikle problemi bir düşünelim. Nasıl problemler yaşıyoruz kablosuz mouse'larda? Birincisi, e, kablosuz mouse'un tepki süresiyle alakalı olarak bir, e, tereddütümüz olabiliyor ki evet, G dokuz yüzün dışında raflarda bugün yerlerini almış olan farklı marka ve modellerdeki diğer rakiplerine baktığımızda tepki süresi konusunda G dokuz yüz kadar, e, iddialı değiller. Normal bir kablolu mouse'un verebileceği standart tepki süresini, en hızlı tepki süresi yani bir milisaniyeyi G dokuz yüz kablosuz olarak direkt olarak verebiliyor. Artı olarak bir diğer problemse, e, kablosuz bir cihaz kullanıyor olmanın verdiği parazitlenme etkisi. Nasıl bir etki bu? E, gözümüzle göremediğimiz ama havada var olan, bulunduğumuz ortamda var olan kablosuz sinyallerin diğer kablosuz sinyal yayan cihazlarla karışmasından dolayı ya da karışmasa bile dolaylı olarak onu etkilemesinden dolayı zaman zaman uzun süreli ya da kısa süreli olarak, e, mouse ve bilgisayar arasındaki iletişim kopmasından kaynaklı olarak, e, mouse'un işlevsiz hale gelmesi gibi, e, hatalar, hatalara neden olabiliyor bu, e, kablosuz, e, cihazlar. Logitech bu sorunu kendi üretmiş olduğu çözümler ve teknolojiler sayesinde tamamen ortadan kaldırıyor. E, bant aralığı iki nokta dört gigahertzlik bir aralıkta çalışıyor bu, e, kablosuz, e, sinyaller ve kullanmış olduğu teknoloji sayesinde de diğer dış etkenlerin, dış parametrelerin, e, bilgisayarla mouse arasındaki iletişimine engel olmamasını sağlıyor. Kutu içerisinden çıkan oldukça sağlam kablo yapısı sayesinde arzu ederseniz mouse'unuzu şarj edebilirsiniz. Şarj ederken kablolu bir mouse olarak gibi de kullanabilirsiniz. Yani az önce söylediğimiz gibi, e, şarj ederken mouse'unuzu kullanımından mahrum kalmıyorsunuz. Kullanmaya devam edebiliyorsunuz.
Bir diğer özelliği ise kutu içerisinden yine çıkan adaptörü ve receiver sayesinde arzu ederseniz receiver'ınızı, alıcınızın e, bulunduğu konumu sadece direkt olarak bilgisayarın üzerine, üzerine değil, size çok daha yakın bir konuma çekebiliyorsunuz. Bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Direkt olarak şarj için kullandığınız bu adaptörü, e, kabloyu adaptörünüze bağlıyorsunuz. Buraya bilgisayarınıza taktığınız receiver'ı direkt olarak U S B olarak buraya bağlıyorsunuz ve diğer ucu U S B olan ucu da tabii ki bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Şimdi bu hangi senaryolar için geçerli? Bu e, masaüstü bilgisayarınızı, kasanızı bir dolap içinde tuttuğunuz ya da bir case içinde tuttuğunuz durumlar için geçerli. E, bu kasanızdan e, birazcık form olarak, yapı olarak belki de e, uzak kaldığı için sizden e, çekmediğini düşündüğünüz noktalarda geçerli. Bir diğer senaryo ise bilgisayarımızı televizyonumuza bağladık ve uzaktan erişimle zaten kablosuz bir mouse kullanıyoruz. Kablosuz mouse'umuzla e, televizyonumuza, bilgisayarımıza komut vermek istiyoruz. Orada da işte oturduğumuz yere kadar, yani mouse'umuza en yakın noktaya kadar görmüş olduğunuz gibi kablo boyu kadar uzatabiliyorsunuz. Bu da receiver'ınızın size daha yakın olmasını e, imkan sağlıyor. Oyuncu mouse'u olduğundan bahsettik G dokuz yüzün. Oyuncu ekipmanları hepimizin bildiği gibi şöyle baktığımız zaman bile e, bir yani şaşırdığımız ve gerçekten bakmaktan keyif aldığımız ekipmanlar. Çünkü tasarımı e, oyuncu ekipmanlarının diğer standart e, teknolojik cihazlara göre çok daha ileri düzeyde oluyor. Bu tasarım sadece gözümüze hoş gözükmesi için değil, aynı zamanda ergonomi ve çok amaçlı kullanım için de geçerli oluyor. G dokuz yüz simetrik bir mouse. Yani bu ne demek oluyor? İki elde de rahatlıkla kullanabileceksiniz anlamına geliyor. Hem sol elde hem sağ elde. Tabii ki farklı senaryolar var. Niye sağ ve sol elde kullanım gibilerinden. Ama e, solak olanlar, sol elini ağırlıklı olarak kullananlar da artık bir oyuncu faresinde çok fazla zahmete girmeden direkt olarak e, ulaşabilecekleri bir durum söz konusu. Şimdi sol elde kullandığım zaman baktığınızda e, mouse'un sol tarafında ben sağ elle kullanırken baş parmağımın altına, baş parmağımın altına gelen buradaki tuşlar mevcut. Peki bu tuşlar beni rahatsız etmeyecek mi ya da nasıl olacak? Yani sağ tarafta yok bu tuşlar dediğinizde çok basit. Aslında kutu içeriğinden çıkan iki taraf için ayrı ayrı olarak dizayn edilmiş, sol ve sağ taraf için ayrı ayrı dizayn edilmiş tuşlar mevcut. Bunlara G tuşları deniyor. E, buradaki tuşlar G dört ve G beş olarak sıralandırılmış. Buraya da G altı ve G yediyi takabiliyorsunuz. Bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Direkt olarak burada görmüş olduğunuz kapağı çıkartıyorsunuz ki zaten bu kapak ve tuşlar mıknatısla birbirlerini tutuyorlar. Yani ekstra olarak e, çok zor bir şekilde oraya o dişleri geçirmeye, oturtmaya falan çalışmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hemen Sol elle kullanacağınız zaman da direkt olarak buraya tuşları nakledebiliyorsunuz. Şimdi bu tuşların bir artısı daha var aslında. Sadece sol ve sağ el için kullanmak için değil. İsterseniz bütün tuşları, sol ve sağ taraftaki tuşları direkt olarak kaldırabilirsiniz. Yani ben kullanmak istemiyorum. Bu profilde, benim oyuncu profilimde bu tuşlara yer yok ve benim elimi rahatsız ediyor dediğinizde buradaki tuşları çıkartıp buraya da mıknatıslı kapağı yerleştirebiliyorsunuz. Artı olarak isterseniz sağ ya da sol elde de kullansanız da iki tuşun üstüne iki tuş daha ekleyebiliyorsunuz. Yani bir anda dört tuş daha kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunların değişimini elinizle çok kısa bir süre içerisinde, dört beş saniye içerisinde gerçekleştiriyorsunuz ve üç saniyelik, dört saniyelik kısa bir sürede de G dokuz yüzün kendi yazılımı içerisinde tuşların e, atamasını gerçekleştirebiliyor ya da hangi elde kullandığınızı oradan seçebiliyorsunuz ki zira e, sol elde kullanacaksanız oradaki e, sol el e, işaretçiğini işaretlediğinizde direkt olarak size uygun hale geliyor. Ama dediğim gibi şöyle hızlıca bir toparlamamız gerekirse isterseniz sıfır tuşla, isterseniz de dört tuşla birden ekstra atamalar gerçekleştirebilir ve dört tuşu aynı anda kullanabilirsiniz. Ya da sizin keyfinize kalmış, isterseniz eğer elinizi rahatsız etmiyorsa üç tuş da kullanabilirsiniz. Ee, burada bu çeşitliliğin olması ve bu kadar çeşitli bir şekilde bu e, yapıyı optimize edebiliyor olmamız bize büyük bir özgürlük sağlıyor. E, bir mouse'dan beklediğimizden çok daha fazlasını almamıza imkan sağlıyor. Üzerinde bulunan tekerlek aynı zamanda normal standart bir e, yapıda kullanılabildiği gibi sonsuz e, modda da kullanılabiliyor. Yani bu ne demek oluyor? Çok uzun Word dosyalarında da Excel dosyalarında okumanız gereken dosyalarda e, tek tek aşağı kadar gitmiyorsunuz da en aşağı kadar sadece bir dokunuşla çok fazla dönmesi ve hızlı dönmesi sayesinde en aşağı kadar gidebiliyorsunuz ya da başka yapılarda da kullanmanıza imkan sağlıyor. Aslında bu tekerlek tek başına üç tuş işlevi birden görüyor. Niye? E, standart tekerleklerde aslında mouse'larda gördüğümüz, evet, üstüne bastığımız zaman, kliklediğimiz zaman e, özellikle yeni sekme açmak istediğimiz durumlarda kullandığımız bir e, tuş olarak kullanıyoruz. Ama bu e, tekerleği aynı zamanda sağa ve sola yatırarak da iki farklı tuş e, konum, konumlandırmasını kullanabiliyoruz. Yani tek başına üç tuş özelliği görebilen bir tekerlek de G dokuzun içerisinde bulunuyor. Bütün bu tuş atamalarında e, tekerlek için gerekli olan, e, söküp takabildiğimiz ekstra G dört, G beş, G altı ya da G yedi gibi tuşlar için olan atamaların hepsini e, G dokuz için gerekli olan yazılımla gerçekleştirebiliyorsunuz. Yazılımın içeriği zaten dili Türkçe bir şekilde karşımıza çıkıyor. E, Arayüzü de çok kolay olduğu için çok hızlı bir şekilde istediğiniz atamaları yapabiliyorsunuz. Az önce profil atamalarından bahsettim. Bu profil atamalarında e, mouse'un kendi hafızası olduğunu unutmayın. E, yani beş farklı profilde istediğiniz yerde, illa kendi bilgisayarınızda değil, farklı bilgisayarlarda da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu profilleri de hemen açma kapama düğmesinin altında bulunan bu minik düğmeden de direkt olarak halledebiliyorsunuz. E, bir Logitech kullanıcısı e, olarak belki farklı farklı birkaç Logitech ürününe sahipsiniz diyelim şu an. Yani klavyede, kulaklık gibi. E, bu noktada hepsi için, yani mouse için, klavye için, kulaklık için farklı farklı yazılımlara ihtiyacınız olmuyor işte. Ne oluyor? Logitech'in bu yazılımları bir arada toplamış olduğu yapısı sayesinde tek bir yazılımda e, bu atamaları gerçekleştirebiliyor. Klavye için gerekli olan noktada, mouse için gerekli olan noktaya da hizmet edebiliyor. Artı olarak bir diğer aslında dizayn ve tasarım özelliğinden bahsedelim. Şu an zannedersem arkadaşlarım görüntüleri getirecektir ekrana. E, ışıklandırması, renklendirmesi, üzerinde bulunan G tuşu ve D P I ayarının altındaki e, L E D e, noktalar sayesinde istediğiniz ışıklandırmayı, istediğiniz yapılandırmayı da sağlıyor, sağlayarak oyun oynamanıza ve mouse kullanımınıza keyif katabiliyorsunuz. Kablosuz mouse kullanımında tereddütü olan bütün kullanıcılara, profesyonel yani en iyisi olanların da kullanabileceği ve bu tereddütleri, bu ön yargıları yıkabilecek olan çok iyi bir çözüm. G dokuz yüz bütün oyun severlere, sağ ve sol elde kullanmak isteyen, ayrı ayrı profiller atamak isteyen diğer bütün oyun severlere en iyi çözüm olarak şu an G dokuz yüz karşımızda.